Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programına hoş geldiniz. Bugünkü canlı yayın konuğumuz genel cerrahi uzmanımız Sayın Doçent Doktor Ersin Borazan ile birlikteyiz. Bugün pankreas ve safra kesesi hastalıkları hakkında konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Büşra'cığım.
Hocam öncelikle kısaca kendinizi tanıtır mısınız bize?
Herkese merhaba. Ben Doçent Doktor Ersin Borazan. İstanbul doğumluyum. İlk orta öğrenimi İstanbul'da tamamladım. 99 Cerrahpaşa mezunuyum. 2011-2021 tarihleri arasında 10 yıl kadar Gaziantep Üniversitesi'nde öğretim üyeliği görevinde bulundum. Aynı yerden uzmanlığımı da almıştım. Yaklaşık 1,5 yıldır da yeni ismiyle Medical Point Hastanemizde görev yapmaktayım.
Evet, teşekkürler hocam. Hocam safra kesesi hastalıkları nelerdir? İlk bundan başlayalım.
Şimdi safra kesesi hastalıkları bizim acilde ve poliklinikte en sık rastladığımız hastalıklar grubuna girmektedir. Bunların içinde de en sık safra kesesi taşlarıyla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Bir kısmı semptomatik iltihaplı geliyor, bir kısmı normal şartlarda geliyor, bir kısmı rastlantısal olarak ultrasonda saplanarak gördüğümüz taşlar oluyor. Bunun yanında taşsız safra kesesi iltihapları, safra yolu tıkanıklıkları, bununla birlikte aynı zamanda ne yazık ki bazen malin hastalıkları yani kanser türü hastalıklarına da rastlayabiliyoruz.
Evet. Evet. Hocam peki safra kesesi taşları ne tür şikayetler gösterir? Tanısı nasıl konulur bir hastaya?
Evet, safra kesesi hastalıkları en sık karşımıza karın ağrısı şikayetiyle gelmekte. Karın ağrısı da genelde karın sağ üst kadranda şiddetli ağrı, bulantı, kusma eşlik edebiliyor, ateş eşlik edebiliyor.
Hı hı.
Bu tip şikayetlerle görüyoruz. Bunun yanında eğer safra yollarında bir tıkanıklık olursa yine sarılık eşlik edebiliyor bu hastalarda.
Hı hı. Evet, gerçekten iki büklüm bir şekilde geliyor hastalarımız.
Evet.
Hocam peki safra kesesi iltihabı ilaç ile tedavi edilebilir mi bu durumda?
Şimdi safra kesesi taşlarına bağlı iltihaplarda genelde cerrahi tedavi uygun oluyor.
Hı hı.
Burada da bizim için önemli olan hastanın taşlarının boyutu, miktarı, kanaldaki tıkanıklığı, safra kesesi duvarının kalınlığı tabii. Burada biz hastalarımızı safra kesesi taşı saptanan hastaları muhakkak polikliniklerimize bekliyoruz. Burada yaptığımız ön değerlendirmeler, kan tahlilleri, radyolojik ultrasonlarla bunların Endikasyonu olan, ameliyat endikasyonu olan hastaları muhakkak ameliyat ediyoruz.
Hı hı. Ne diyoruz?
Ameliyat günümüzde zaten artık yani çoğu %95 laparoskopik kapalı sistemle yapılan ameliyat türleri.
Hı hı.
Genelde komplikasyonlar %1'in altında, çok çok az komplikasyonlar görülmekte.
Hı hı.
Kapalı ameliyatın açık ameliyata göre çok büyük avantajları var.
Hı hı.
Yine bunlar içerisinde mesela fıtık riski, yara enfeksiyonu riski, erken ayağa kalkma, işe dönüş, bunun yanında çok daha konforlu, ağrısız bir ameliyat sonrası dönem geçirmesi hastaların en büyük avantajları oluyor.
Hı hı. Hı hı. Yani açık ameliyata göre aslında pek çok avantajları mevcuttur.
Tabii ama iltihaplı ağır hastalıklarda ne yazık ki %5'e kadar açığa dönme, ameliyat sırasında açık ameliyat yapma riski de var. Bunu hastalarımız çok soruyor. Bu da önemli bir soru.
Hı hı. Evet.
Burada aşırı iltihap olmadan işte biz safra kesesi taşı saptanan hastalara beklemeden polikliniklere başvurun diyoruz. Özellikle milimetrik çok küçük taşlar veya 2 santimden büyük taşlar normale göre biraz daha fazla risk oluşturmakta.
Hı hı.
Bunlar asemptomatik, yani şikayet vermese bile bunlara muhakkak ameliyat öneriyoruz.
Öneriyorsunuz. Hocam hangi safra taşları ameliyat edilmelidir?
İşte dediğim gibi burada bir boyutu önemli.
Hı hı.
İkincisi hastanın gösterdiği şikayetler, semptomlar önemli.
Hı hı.
Çok fazla atak geçiren hastalarda yine ameliyat önerebiliyoruz. Üçüncüsü daha önceden geçirilmiş atak, safra kanalına taş düşmüşse, sarılık öyküsü varsa, pankreas iltihabı öyküsü varsa hastanın, bunlarda da muhakkak ameliyat öneriyoruz bu hastalara.
Hı hı. Öneriyorsunuz. Hocam peki safra kesesi alınan hastaların yaşamlarında bir eksiklik oluşur mu?
Evet. Yok, bu da çok merak edilen bir konu açıkçası.
Hı hı.
Burada da safra kesesi organının alınması herhangi hayatımızda bir eksiklik oluşturmaz.
Hı hı.
Bizim safra kesesi ameliyatı dediğimiz zaten sadece taşlar alınmaz safra kesesinde. Muhakkak taşlarla birlikte safra kesesi de alınır. Çünkü burada safra taşı oluşum mekanizmasına baktığımız zaman safra taşını oluşturan da yine kesede biriken safra sıvısı.
Hı. Hı hı.
Burada içinde işte kolesterol, lipidler, safra tuzları, konsantrasyondaki değişiklikler, özellikle kolesterol taşları, pigment taşları, kalsiyum taşları gibi farklı taşlar oluşturabiliyor.
Evet. Hocam bir de halk arasında şey deniliyor işte safra kesem olmadığı için yediklerimi sindiremiyorum. Bu doğru mudur? Var mı böyle bir şey?
Tabii bazı safra kesesi fonksiyonları aslında bozuluyor ama yine karaciğerimizdeki hücrelerde oluşan safra direkt bağırsaklarımıza aktığı için herhangi bir sorunla karşılaşmıyor.
Hı hı. Karşılaşmıyoruz.
Eğer hazımsızlık, şişkinlik, sindirim sorunları yaşarsa bunları da medikal ilaç tedavileriyle destekleyip çoğu zaman baş edebiliyoruz.
Evet. Hocam safra kesesinde polip rastlandığında ne yapılmalı?
E, Polip farklı bir mekanizma. Polip, safra kesesi polipleri genelde şikayetsiz olarak, rastlantısal olarak ultrasonda saptadığımız bir hastalık türü. Burada da poliplerde bizim için değerli olan poliplerin çapı, büyüklüğü. Özellikle çok küçük milimetrik polipleri çok fazla risk teşkil etmiyor. Ama 1 santimden büyük poliplerde yine kötü huylu hastalığa dönüşme riski yönünden cerrahi olarak safra kesesinin alınmasını biz öneriyoruz. Veya polip takiplerinde 3 ayda 6 ayda bir yapılan ultrasonlarda polipler çok hızlı büyüyor ise bunlara da yine ameliyat önerilebilir.
Öneriyorsunuz. Hocam pankreas organı ne işe yarar peki?
Pankreas vücudumuzda midenin arkasında bulunan bir bez aslında.
Hı hı.
Hem bizim endokrin hormonal hem de salgısal hormonlar üreten bir bez.
Hı hı.
Bu hem yağları, proteinleri, karbonhidratları sindirmemizi sağlayan amilaz, lipaz, proteaz gibi enzimler salgılıyor bağırsağa yediklerimizi sindirmemizi.
Hı hı.
Hem de endokrin olarak insülin başta olmak üzere birçok kana salgılanan hormonlar var.
Hı hı.
Metabolik fonksiyonlarımızın devamı için.
Pankreasta görülen hastalıklar nelerdir peki hocam?
Pankreas hastalıkları da yine karşımıza en sık pankreatit dediğimiz pankreas iltihabı görülüyor. Akut ya da kronik şekilde.
Hı hı.
Bunun da birçok sebebi var akut pankreatitlerin.
Evet.
Onun dışında yine halk arasında ne yazık ki biraz nadir de görülse yaşam süresi kısa olan pankreas kanseriyle karşılaşabiliyoruz.
Evet.
Bunlar da önemli hastalıkları.
Hı hı. Hocam pankreas iltihabı kimlerde görülme riski vardır?
Pankreas iltihabını daha çok yine safra kesesi, safra yolu taşları tıkanıklıklarında
Hı hı.
görebiliyoruz. Yine yüksek hiperlipidemili hastalarda sık karşılaşılabiliyor.
Hı hı.
Bunun yanında özellikle diyetlerinde liften fakir, sebze, meyve tüketimi az yapan, yağdan zengin beslenen insanlarda görülebiliyor.
Hı hı.
Yine alkol tüketimi yüksek olan kişilerde görülme riski oluyor.
Evet.
Türkiye'de yine en sık olarak safra taşları ve alkolün sorumlu olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Tabii tekrarlayan atakları olan hastalarda bu kronik pankreatit dediğimiz pankreasın dokusunun özellikle ciddi kaybına kadar giden durumlara yol açabiliyor.
Evet. Hocam az önce pankreas kanserine değinmiştik.
Evet.
Pankreas kanseri belirtileri nelerdir?
Pankreas kanseri artık günümüzde tedavisi mümkün olan hastalıklardan aslında.
Hı hı.
Ama ne yazık ki bunlar sadece erken teşhiste mümkün cerrahi tedavisi.
Mümkün.
Özellikle erken teşhis edilen vakalarda cerrahi ile tamamen küratif bir iyilik hali sağlanabilir.
Hı hı.
Ama bunun dışında özellikle geç vakalarda da onkolojik, medikal onkolojik cerrahi tedaviler verilebiliyor.
Hı hı.
Semptomlar arasında bunlar karşımızda bu hastalar özellikle pankreasın başında 3'te 2'si bu hastalığın tutulduğu için sarılıkla gelebiliyor. Kilo kaybıyla karşımıza çıkabiliyor.
Hı hı.
En sık görülen semptomları. Bunlarda teşhis için de kullanılan parametreler genelde radyolojik yöntemlerle tanıyı koyabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yine endoskopik ultrasonla tümörlerin büyüklüğü, çapı, vücutta başka yere metastaz yapıp yapmadığı araştırıldıktan sonra tedavi protokolleri belirleniyor hastaların.
Evet. Hocam peki pankreas kanserinden kurtuluş var mıdır bu durumda?
Tabii dediğim gibi özellikle 3 santimden küçük, yayılmamış, pankreasın içerisinde saptanan tümörlerde bizim Whipple dediğimiz pankreasın özellikle baş kesimi, unsinat proces dediğimiz kesimin yarısı çıkarılıp, onun 12 parmak bağırsağının çıkarılıp, safra yollarına, mideye ve kalan pankreas dokusuna yapılan tekrar bağırsağın birleştirerek restorasyon yapılarak tümörden temizlenebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu tip hastalarda tabii prognoz dediğimiz yaşam süresi çok daha iyi. %40'lara kadar çıkabiliyor.
Hı hı. Peki hocam bu ameliyat sürecinden biraz bahsedebilir misiniz pankreas?
Ve pankreas ameliyatı bizim Whipple dediğimiz ameliyat.
Hı hı.
Hastanemizde de çok fazla yaptığımız bir ameliyat çeşidi.
Hı hı.
Pankreasta tümör saptanan hastaları öncelikle biz taramaya alıyoruz. Kan tetkikleriyle, tomografilerle inceliyoruz.
Hı hı.
Eğer bağırsaklara giden damarlarla veya karaciğere giden venlerle ilişkisi, invazyonu çok yok ise rezeksiyon kararı alırsak çıkarılabilir kararı ameliyata alıyoruz.
Hı hı.
Genelde biz bu ameliyatları açık teknikle karın duvarından yapıyoruz. Ortalama 4 saat sürüyor bu ameliyatlar. Ameliyat sonrasında hastalarımız ortalama bir hafta içerisinde iyilik haline kavuşabiliyor. Tabii çok riskli büyük ameliyatlar bunlar.
Evet.
Bir takım komplikasyonlar da görülme riski var.
Evet.
Günümüzde eskiye göre bu komplikasyonlar azaldı epeyce. %5'lerin altında.
Hı hı.
Ama hala ne yazık ki az miktarda görülebiliyor. Ama bunlarla da medikal olarak birçoğuyla başarılı çıkılabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunların içinde pankreas fistülleri, safra kaçakları, yara enfeksiyonları, kanamalar, hematomlar erken dönemde çok nadiren de olsa görülüyor.
Evet. Görülebilir.
Evet.
Hocam bu durumda o zaman kapalı ameliyat mümkün müdür pankreasta? Var mı öyle bir yöntem?
Günümüzde evet, pankreasta Whipple ameliyatı laparoskopik tekniklerle de yavaş yavaş yapılan ameliyatlar.
Hı hı.
Tabii orada ameliyatların hastanın laparoskopiye uygun olup olmadığı çok önemli.
Evet.
Özellikle uzun sürecek bir ameliyat olduğu için karbondioksit alıyor laparoskopide.
Hı hı. Hı hı.
Karın içi basıncını epeyce yükseltiyoruz ve ciddi bir deneyim gerektiriyor bu ameliyatlar.
Evet.
Peki hocam, son olarak izleyicimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mıdır bu konuyla alakalı?
Semptomları, şikayetleri olan hastalar lütfen çekinmeden hekime başvuralım. Özellikle sarılık, karın ağrısı, kilo kaybı, bu tip şikayetleri olan hastaların muhakkak bir hekim kontrolünden geçmesi, tarama yapması gerekir. Özellikle 50 yaş üstü insanlarda malign hastalıklar, kötü huylu hastalıkların insidansı arttığı için taramalarını aksatmasınlar.
Evet. Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Genel cerrahi uzmanımız Sayın Doçent Doktor Ersin Borazan'a değerli vaktini ayırdığı için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle herkese sağlıklı günler dileriz.
Teşekkür ederim.